Merhaba arkadaşlar, bugünkü ünitemiz kimyasal bağlar. Güneş sisteminde gezegenler ve uydular birbirlerine uyguladıkları çekim kuvveti etkisiyle dengede dururlar. Güneş sisteminin küçük modeli olan atom dünyasında da benzer bir etkileşimden söz etmek mümkündür. Moleküllerdeki ve bileşiklerdeki atomları bir arada tutan kuvvete kimyasal bağ denilir. Kimyasal bağlar atomların cinsine göre iki gruba ayrılır. Demek ki kimyasal bağlar molekülleri bir arada tutmaya yarayan bağdır. Kimyasal bağları iki kısımda inceleyeceğiz. İyonik bağ ve kovalent bağ. Kovalent bağ da kendi içerisinde apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ olmak üzere ikiye ayrılıyor. Apoların manasını şöyle benzetirsek dengeli demek. Apolar ise dengesiz. Yani iki güç var. Karşılıklı dengeli çekiyor. Diğer ikisi güç ise birisi kuvvetli, birisi zayıf gibi düşünebiliriz yani. Dikkat notumuz var. Elementler bağ oluştururken son yörüngelerindeki elektron sayısını soy gaz üzerine benzetirler. Elementlerin sınıflandırmasını anlatırken soy gazlarda dedik ki soy gazlar kararlı yapıdadırlar ve bütün elementler de bunlara benzemek isterler. İşte kimyasal bağların temel amacı da bu. Soy gaz düzenine benzemek isterler. Diğer bir dikkatimiz son yörüngedeki elektron sayısının 8'e tamamlanmasına oktet denir. 8 oktet manasına geliyor. Mesela magnezyuma bakalım. 2, 8, 2, 12 tane elektronunu bu şekilde düzenledik. Son yörüngedeki 2 elektronun ne yapması lazım? 8'e tamamlaması lazım. 2 tane elektronunu dışarı göndererek artık burası iptal olmuş oluyor. Son yörüngesinde 8 elektron kalıyor. İşte bu son yörüngedeki 8 elektron kalma olayına ne diyormuşuz? Oktet diyormuşuz. Diğer bir dikkatimizde son yörüngede elektron sayısı 2'ye tamamlanmasına dublet denir. Bakalım hidrojenimiz ne yapacak? Son yörüngesinde bir tane elektron var. Şimdi zaten birinci enerji seviyesinde 2 elektron bulunuyordu. Bunun dışarıdan bir elektron alarak ne yapması lazım? Helyuma benzemesi lazım. Çünkü helyum neydi? Helyum şu şekilde 2 elektronu vardı. İkisini de bu şekilde birinci yörüngesine yerleştirir ve kararlı yapıdaydı. Soy gazdı. Şimdi bunun 8 tane elektron olması çok zor olduğu için bir elektron alacak ve son yörüngesinde 2'ye tamamlayacak. Son yörüngesinde 2 elektron olmasına ise ne diyoruz? Dublet diyoruz. Evet, bu oktet ve dubleti öğrendikten sonra birinci bağımız olan iyonik bağa değinelim. Metal ve ametal atomları arasında metalin elektron vermesi, ametalin elektron alması ile oluşan bağlara iyonik bağ denir. Zaten metaller elektron veriyordu, artı değerli kalıyordu. Ametaller elektron alıyordu, eksi değerli kalıyordu. Demek ki artılar ve eksiler arasındaki elektron alışverişiyle yapan bağlara ne diyormuşuz? İyonik bağ diyormuşuz. Metal elektron vererek artı değerli kalırken ametal elektron alarak eksi değerli kalır. Burada alınan ve verilen elektron sayıları birbirine eşit olur. Metal bir elektron vermişse ametal ne yapmıştır? Bir elektron almıştır. Burada alınan ve verilen elektronların sayısı birbirine eşit olur. Elementlerin aldığı değerler üstlerine yazılıp bu değerler çaprazlama ile elementlerin altına yazarak bileşiğin tanecik formülü oluşturulmuş olur.
Bunu örneğimizde görelim. Şimdi magnezyuma bakalım. 2, 8, 2. Birinci enerji seviyesi 2. Daha sonra arkasına 8 koyduk. Elimizde 2 tane kaldı. Onu da enerji seviyesine yerleştirdik. Son yörüngesinde kaç tane elektronu var? 2 tane. O zaman ne yapacak? Bu 2 tane elektronu vererek magnezyum artı 2 değerli kalacak. Azota bakalım. 7 elektron var. 2'yi yerleştirdik. 5'i yerleştirdik. Son yörüngesinin 8 olması için ne yapması lazım? Ya 5'ini de gönderecek veya 3 tane bulacak. 3 tane bulmak daha kolay olduğu için 3 elektron alarak ne yapacaktır? Eksi 3 değerlik almış olacaktır. O zaman magnezyum nasıl olacaktır? Artı 2, azot eksi 3 olacaktır. Artı ile eksi olduğu için ne yapacak bunlar? İyonik bağ oluşturacaklar. Magnezyum artı 2 önce artı yazılan önce olur. Daha sonra eksi yazılır. Ve ne yapacağız? Yüklerini çaprazlayacağız. Magnezyumun dibine azotun yükü gelecek. Azotun dibine ise magnezyumun yükü gelerek tanecik formülümüz ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu. Bu olayda 3 tane magnezyum atomu, bakın dibindeki rakam öndeki elementi çarpar. 3 tane magnezyum atomu toplam 6 elektron vermiş. Bir tane magnezyum atomu 2 elektron verirse 3 tanesi ne kadar olur? 6 elektron vermiş olur. Verilen bu elektronları 2 tane kim almıştır? Azot almıştır. Bakın azot kaç tane var? 2 tane azot var. Her biri de 3 elektron almıştır. Buradaki 2 azot, 3 tane magnezyum elementimiz vardır. Bu şema olarak gösterecek olursak, bakın magnezyumun son yörüngesinde 2 tane elektron vardı. Kaç tane magnezyum elementimiz vardı? 3 tane. Bakın bunda da aynı şekilde 2 tane elektron. Bunda da son yörüngesinde 2 elektron var. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elektron ne yapılmıştır? Verilmiştir. Bu 6 tane elektronu kim aldı? 2 tane azot aldı. Çünkü her bir azotun 3 elektrona ihtiyacı vardı. 6 elektronu kaç tane azot paylaşır? 2 tane. 3 tanesi buna geldi. 3 tanesi buna geldi. Aralarında bu şekilde elektron alışverişiyle bir bağ oluşturulmuş oldu. Şimdi bu iyonik bağlı bileşiklerin özelliklerine değinecek olursak, iyonik bağlı bileşikler katı haldedirler. Katı halde elektrik akımı iletmezler. Sıvı halleri ve sulu çözeltileri elektrik akımı iletirler. Bu önemli bu özellikler. Çekim gücü fazla olduğundan erime ve kaynama noktaları yüksektir. Bileşiği oluşturan tanecikler iyon halindedir. Kristal yapıdadırlar. Bunlar genellikle bize iyonik bağlı bileşiğin özelliği olarak sorularda karşımıza geliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Uyarımız iyonik bağın kuvvetli olması bağı yapan ametalin en kuvvetli ametal, metalin en kuvvetli metal olmasıyla mümkündür. Yani sizin metaliniz çok en iyi metal, ametaliniz en iyi ametal ise ne yapacaktır? Aralarındaki bağ en kuvvetli bağ olmuş olacaktır. Diğer bağımız kovalent bağ.
Ametal atomlarının elektronlarını ortaklaşa kullanarak oluşturdukları bağ kovalent bağ denir. Kovalent bağ oluşum yönüyle ikiye ayrılır. Ametaller nasıldı? Eksiydi. Demek ki eksi ile eksi arasındaki yapılan bağa ne diyoruz? Kovalent bağ diyoruz. Kovalent bağımız polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ. Poları dengesiz, apoları dengeli olarak biraz önce ifade etmiştik. Polar kovalente bakalım. Farklı cins ametaller arasında oluşur. Elektronlara uygulanan çekim gücü farklı olduğundan kutuplaşma oluşur dedik ya. Yani birisi çok güçlü, diğeri zayıf olduğu zaman kutuplaşma oluşuyor, dengesiz oluyor. Mesela hidrojen de ametal, oksijen de suyun oluşumu, karbon monoksit, bu kömürden çıkan zehirli gaz, amonyak NH3, aynı şekilde sülfürik asit, hepsi bunların nedir? Ametalden meydana gelmiş bileşiklerdir. Şimdi bir suyun oluşumuna bakalım. Hidrojen ne yapacak? Bir tane elektronu var. Bir tane elektronu ne yapacak? Birinci yörüngesine yerleştirecek. Elinde iki tane hidrojen olursa ne olmuş olacak? Bu iki tane hidrojen elektronlarını ortaklaşa kullanmış olacak. Suyu oluşturacağız. Şuradaki hidrojen dibine şöyle bir yazalım. Bir rakamı. Oksijene bakalım. Şimdi bir elektron gerekli. Bir elektron alınca ne yapacak hidrojen? Eksi 1 olmuş olacak. Oksijene bakalım. 2, 6 kaç elektron gerekli? 2 tane elektron gerekli. 2 elektron geldiği için oksijen nasıl olacak? Eksi 2 değerlikli olacaktır. Ortaklaşa kullanılan elektron sayıları eşit olacağı için bir oksijen atomuna karşılık en az 2 tane hidrojen atomu gereklidir. Bağın gösterimi aşağıdaki gibidir. Oksijenin etrafına, şimdi oksijen 2 tane elektron lazım. Hidrojene bir tane elektron lazım. Oksijen, hidrojen o lazım olan elektronları ortaklaşa kullanarak bağ oluşturuyorlar. Bu şekilde bakın buradaki elektronlar ne yapmış oluyor? Oksijenle ortaklaşa kullanılmış olarak bir bağ oluşturmuş oluyor ve suyu meydana getirmiş oluyoruz. Polar kovalent bağın diğer bir örneği NH3 amonyak molekülünde. Hidrojen ne yapıyordu? 1'di. Aynı şekilde şu şekilde yazdığımız zaman hidrojen eksi 1 değerli kalıyor. Azotun elektron sayısı 7 idi. Açarsak 2, 5. Ne yapacak? 3 tane elektron bulacak. Azot eksi 3 olacak. O zaman nasıl yapacağız biz bunu? Azotla hidrojen kendi aralarında ikisi de eksi olduğu için ne yapacak? Kovalent bağ oluşturacak. Şimdi burada azota 3 elektron lazım. Hidrojene 1 elektron lazım. O zaman azot 3 elektronu nereden alır? 3 tane hidrojenden. 3 tane hidrojenle azot nasıl bir bağ oluşturacak? Ortaklaşa olan kovalent bağı meydana getirmiş olacak. Şekillere baktığımız zaman 3 tane hidrojen ve 1 azot ne oluşturdu? Amonyak molekülümüzü oluşturmuş oldu. Şimdi diğer bağ çeşidimiz apolar kovalent bağa geldiğimizde aynı cins ametaller arasında gerçekleşir.
Elektrona uygulanan çekim gücü eşit olduğu için kutuplaşma yoktur. Zaten apoları dengeli demiştik. Aynı kuvvetler çekerse dengede kalmış olur. Hidrojenle hidrojen, florla flor, oksijen oksijen kendi aralarına bağ yapar. Hidrojene bakalım. Hidrojen bir elektron zaten gerekliydi. Kendi arasında bağ yaptığı zaman birer tane elektron nasıl olacak? Ortaklaşa kullanacak ve H2 molekülünü oluşturacak. İşte bu şekildeki bağa ne diyoruz? Apolar yani dengeli kovalent bağ diyoruz. Tekrar hatırlayalım. Aynı cins ametaller arasında gerçekleşir. Burası önemli bir özelliği. Genel olarak kovalent bağlı bileşiklerin özelliklerine bakacak olursak katı, sıvı, gaz hallerinde bulunabilirler. 3 halde vardır. Elektrik akımını iletmezler. Erime ve kaynama noktaları genellikle küçüktür. Ortaklaşa kullanılan elektronlar her iki atom tarafından da kullanılır. Adı üzerinde ortaklaşa. Hemen hidrojene bakalım. Tekli bağ. Oksijen ikili bağ, 2 tane elektron kullanıldığı için. Azot 3 tane elektron kullandığı için üçlü bağ meydana getirir.